Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Hemen orijinal yayınlarından gençler güzel bir soruyu çözüp geçelim. Şimdi bir tanesinin alanı dokuz olan üç tane bizim karemiz var burada. O zaman bir tanesinin ayrıtının ne olduğunu biliyoruz, üç. Yazdım buraya üç, yazdım buraya üç, yazdım buraya üç, yazdım buraya üç. Sonra boyları eşit olan iki tane çubuğum varmış. Buradan sabitlenmişler. O zaman çubuklardan birinin boyuna da U diyorum. Ben üçünü burada kullandım. Demek ki buraya ne kaldı bana? U eksi üç. O zaman buraya hiçbir şey kullanmamışız. Burası da bize olsun U. Burası oldu bize doksan. Bak ne yaptık? Bir tane dik üçgen oluşturduk. Hemen çaktırmadan çizelim. Şurası dokuz, şurası U eksi üç, burası U. Hemen Pisagor yapabiliriz ama bunun yerine diyoruz ki belki özel üçgendir arkadaş. İçerisinde dokuz barındıran özel üçgen hangisiydi? dokuz, on iki, on beş. Bir tane yazayım. Hipotenüsü on beş. Burası on iki oldu mu? Oldu. Sağlandı. Demek ki arkadaş ben bu eşit uzunluktaki çubukların bir tanesinin boyunun ne olduğunu biliyorum artık. on beş olduğunu biliyorum. Sonra ben bu karelerden bir tanesini atmışım kenara. Sola doğru bunları itmişim. Ama bak bu sabit nokta değişmemiş. Buna göre diyor ki şu soru işareti kaçtır? Arkadaş burası üç, burası üç birim. E şurayı da biliyorum üç birim ama benim şimdi burayı bulmam lazım. Şimdi bu sabit nokta değişmediğine göre gençler bizim buradaki eğimimiz değişmeyecek. Tanjantımız değişmemeli. Şimdi burası dokuz, burası on iki idi değil mi? Şurası dokuz, şurası on iki. Eğim karşı bölü komşu. Tanjant ne gelecek bize buradan? Tanjant alfa dokuz bölü on ikiden sadeleştirirsek üç bölü dört. O zaman ben aynısını burada yakalamam lazım. altı bölü kaç gelmeli gençler? üç bölü dört olması için iki ile çarparsak altı bölü sekiz gelmeli. Yani karşılıklı eğimim yine üç bölü dört oldu. E burası sekiz, burası üç. Etti burası bana on bir. Bir çubuk ne kadardı? on beşti. Ne kaldı o zaman şu soru işaretine gençler? dört kaldı. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.